E, boşanma davalarında yani kadın erkek tabii ki ayırt etmiyoruz ama kadın geldi psikolojik bir e, şiddetin altındaydı.
Hı hı.
Size anlattı e, ama çocukları da var.
Hı hı.
Bu durumda işte çocuklarının da bu psikolojik soruna maruz kalmasını istemiyor. Kendiyle kalmak istiyor ya da işte ama karşı tarafta bunun e, çocuklardan vazgeçmek istemiyor. Bu durumda ne yapacağız?
Şimdi çocuklarından velayet annede kalmak üzere, işte belli günlerde görüşebilmek üzere ayrılmayı kabul eden babalar var tabii ki.
Hı hı.
Bu artık işin en düzgün hali oluyor tabii.
Evet.
Bazen de e, hanımlar şöyle yapıyorlar. Çocuğun artık yaralanmaya başladığını, zaten yaralanıyor da bu yargılama sürecinde pedagoglar görüşüyor çocuklarla belli bir yaşa kadar.
Evet.
İşte o görüşmeye çocuğu maruz kalmasın diye boşanmaktan vazgeçip, işte feragat edip tekrar aynı yaşantıya katlanan da var.
Evet.
Yani anne baba olarak bu süreci çok güzel yönetebilen de var. Bunlar çeşit çeşit. Yani eğer gerçekten, bence savaş bu çünkü. Bu savaşın içine girilmişse çekişmeli boşanma bir savaş gibi düşünüyorum.
Evet.
Öyle görüyorum onu ben.
Hı hı.
Anne babanın anlaşamaması halinde gerçekten hem çok zaman kaybı, hem çocuklarda çok büyük yara, taraflarda da çok büyük yara.
Hı hı.
Ama e, sonuçta genelde velayet anneye veriliyor. Hani bir erkeğin çocuğa bakamayacağı düşünüldüğünde tabii bunun istisnaları da var.
Hı hı.
Bir sürü sebepleri var verilmemesi halinde.
Hı hı.
Bu şekilde e, hallediyoruz. Yani velayet konusu ilk etapta geçici velayet adı altında bile olsa genelde anneye veriliyor.
Annede kalıyor.
Evet. Küçükse çocuklar zaten yani.
Sonra da davanın sonunda da mesela ne ka- kaç yaş aralığında annenin tamamen himayesinde kalıyor?
on sekiz yaşına kadar.
on sekiz yaş.
Tabii ya da işte on üç yaşındaki bir çocuktan e, görüş alınıyor.
Hı hı.
İşte diyelim ki babası ya da tersi, hep erkekler üzerinden konuşmayalım.
Evet. Hı hı.
Annesinin, e, annesi hakkında fikirleri soruluyor. İşte nasıl bir hayat yaşadığı çocuğun e, ağzından bir şekilde öğrenilmeye çalışılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğun anneye ya da babaya olan meyli orada aslında test ediliyor. Ve velayet noktasında buraya bakarak karar veriliyor.
Hı hı. Hangisi meyilliyse ona doğru şey yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Peki bunun haricinde mesela boşanmalarda sizin çok böyle sıklıkla karşılaştığınız olay ne?
Evet.
Neden size geliyorlar?
Ya e, oranlamayacağım ama yok, psikolojik şiddet değil.
Sadece psikolojik şiddet mi? Hı hı.
Yani aldatma oluyor.
Hı hı.
Ee, özellikle erkekler üzerinden.
Hı hı.
Ama müşterek hayatın çekilmez hale gelmesi. Fikir ayrılığı.
Peki bu burada hı hı.
Yani yirmi yıl sonra da oluyor bu, beş yıl sonra da oluyor, otuz yıl sonra olanı da var.
Hı hı. Biliyorsunuz önceden kadınların bir nafaka, tazminat e, olayları vardı.
Hı hı.
Şimdi sanıyorum erkeklerin de böyle bir hakkı mı var? Ne oluyor?
İşte bu e, en son yargı paketinde değerlendirilen, hani artık o sınırsız, süresiz nafaka hakları revize edilecek, değiştirilecek ki olması gereken de o.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Yani doksan dört yılında boşanan bir insanın hala işte yaklaşık otuz senedir aynı kişiye, kişi de birçok insanla ilişki yaşadığı halde bir evlilik yapmayarak bundan nemalanıyorsa bu çok çirkin bir şey.
Evet. Evet.
Bunların değiştirilmesi tabii ki düşünülüyor. Ee, şu anda durum nafaka evet bizim sistemimizde mevcut ama çocuklara veriliyor.
Hı hı.
Tedbir nafakası, iştirak nafakası eşe veriliyor.
Hı hı.
Ama yeni yargı paketinden ne çıkacak biz de daha bilmiyoruz.
Bekliyoruz o yargı paketinde.
Evet, evet.
Siz ama e, sınırlandırılması taraftarısınız sanıyorum.
Yani ben öyle düşünüyorum. Yıllarca hani bir otuz yıl bence hiç adil değil.
Evet, yani bir evlilik yapıyorsunuz, sonra yıllarca sizinle beraber gelen biri oluyor. E,
Yani kötüye kullanılması çok olası bir şey. O yüzden değiştirilmesi, düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
evet, biliyorsunuz bu ünlüler dünyasında da bayağı bir sorun oluyor.
Evet.
E, bu yine nafakaları düşürme vesaire.
Evet.
E, siz de mesela gelip de nafakayı az buldum yükseltelim diyenlerde.
Tabii ki var. Tabii ki var. <laughs> Nafaka artırımı davası.
<laughs> Sıraya bak, sıraya bakıyor musunuz orada? Hani ne kadar almışsınız nafaka, bu kadar artık yeter falan diyor musunuz?
Nasıl? Yok, öyle demiyorum ben tabii ki müvekkilime. Alırız, arttırırız, <laughs> isteriz. O şekilde konuşuyoruz. Ee, ama tabii kanun değişikliği olduğunda ona göre hareket edeceğiz biz de.
E, peki şey sormak istiyorum. Bu tazminatta e, alacak taraf ya kadın ya erkek.
Hı hı. Hı hı.
Bu da yüzde yüz kusurlu mu olması gerekiyor yoksa belli bir oranda kusurlu olması yetiyor mu tazminat almak için?
Şimdi e, tazminat zaten kusurun karşılığıdır.
Hı hı.
Kusurlu olan taraf öder tazminatı.
Hı hı.
Bu bahsettiğiniz yüzde kısmını da şöyle açıklayabilirim. İşte yüzde yüz kusurluysa tazminat miktarı daha yüksek. Kusur azaldıkça tazminat miktarı da azalır.
Hı hı. Peki erkekler de istiyor mu tazminat?
Tabii ki, tabii ki istiyor.
Artık öyle. Eskiden yoktu diye biliyorum.
Yok, yani orada cinsiyet ayrımı yok.
Her zaman vardı.
İnsan olarak düşünüyoruz.
Cinsiyet ayrımı.
İşte kusurlu bir davranışa maruz kalmışsak, onurumuz, gururumuz incitilmişse, işte onun adı manevi tazminat oluyor ya da işte maddi tazminat da olabiliyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde talep edebiliyoruz. Kadın da erkek de.
Ediyorsun. Mağdur